Kader değişir mi? Bu soru birçok insanın cevabını vermekte zorlandığı bir sorudur. Zira kader değişir dese, kader Allah'ın ilminin bir ünvanı olduğundan kaderin değişmesi demek Allah'ın ilminde bir artma veya eksilme manasına geleceğinden mümkün değildir. Mesela Allah onun öleceğini bilirken ve öyle takdir etmişken o kimse ölmese, yani kaderi değişse, bu takdirde Allah'ın ilminde bir değişiklik olmuş, Allah'ın bildiği bir şey gerçekleşmemiş, bilmediği bir şey gerçekleşmiş olur ki bu da Allah'ın ilim sıfatında bir artma ve eksilmeyi netice verir. Bununsa Allah hakkında düşünülmesi doğru değildir. Demek kaderin değişmesi Allah'ın bildiği şeyin kaza edilmemesi, yani yaratılmaması ve bilmediği bir şeyin meydana gelmesi manasına gelir ki bu mümkün değildir. O halde kaderin değişmeyeceğine, Allah'ın bilgisine muhalif bir şeyin olamayacağına itikad etmemiz gerekir. Nitekim bu meseleyi ezeliyet bahsinde incelemiştik. Kaderin değişmeyeceğini kabul ettiğimizde bu sefer de şöyle bir mesele ortaya çıkıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka verenin ömrünün uzayacağını, sadakanın belayı def edeceğini ve akraba ziyaretinin rızıkta artmaya ve berekete sebep olacağını hadisleriyle bizlere bildirmiştir. Bu hadisleri de tek başına mütalaa ettiğimizde sanki şöyle bir netice çıkıyor. Mesela Allah kuluna altmış senelik bir ömür takdir etti ve kulunun bu kadar yaşayacağını ezeli ilmiyle biliyor. Ancak bu kul sadaka verdi ve Allah'ın takdirinden fazla olarak yetmiş sene yaşadı. Ya da Allah ona bir musibetin geleceğini ezeli ilmiyle biliyordu. Ancak o kişi bir sadaka verdi ve bu sadaka o musibetin gelmesini önledi. Neticede sanki Allah'ın bilgisine ters bir durum ortaya çıktı. Allah onun öleceğini veya ona musibetin geleceğini bilirken ölüm ve musibet ona gelmedi. Yani kaderi değişmiş oldu. O halde bu iki meselenin, yani kaderin değişmeyeceği, çünkü kaderin Allah'ın nihayetsiz ilminin bir ünvanı olduğu ve Allah'ın ilminde artma ve eksilme söz konusu olamayacağı meselesiyle sadakanın ömrü uzatması, belaları def etmesi gibi kaderde değişiklik olabileceğini ifade eden hadisleri bir arada mütalaa etmemiz gerekiyor. Bu kısa izahtan sonra şimdi kader değişir mi sorumuzun cevabına geldik.
Allah'ın iki farklı kader defteri vardır. Bunlardan bir tanesi levh-i mahv-ı ispattır. Diğeri ise levh-i mahv-ı azamdır. Levh-i mahv-ı ispat denilen kader defteri Cenab-ı Hakk'ın yazar bozar bir tahtasıdır. Bu defterde yazılan her şey bazı şartlara bağlanmıştır ki bu şartlar yerine getirilmezse yazı kaza edilmez ve değişir. Mesela levh-i mahv-ı ispat defterinde falan kulun altmış sene yaşayacağı yazılmıştır. Ancak bu yazı kulun sadaka verme şartına bağlanmıştır. Eğer o kul sadaka verirse bu kadar yaşar. Vermezse daha az yaşar. Ya da ispat levhasındaki yazı şöyledir. Falanca kul kalp ameliyatı olursa yetmiş sene yaşayacak. Olmazsa altmış sene yaşayacak. Bu kul hangi şartı yerine getirirse o şartın neticesi kaza edilip diğer yazı silinmektedir. İşte sadakanın ömrü uzatması, belayı önlemesi gibi değişiklikler kaderin bu defterinde olmaktadır. Allah o kuluna bu defterde bir bela yazmış ve bu belanın gelmesini sadaka vermemesi şartına bağlamıştır. O kul sadaka verdiğinde belanın şartı meydana gelmediğinden yazı silinir ve musibetin gelmesi o kul hakkında kaza edilmez. Nitekim Ra'd suresinin otuzuncu ayetinde Allah şöyle buyurmuştur. Allah dilediği şeyi mahveder, dilediğini sabit kılar. Kitabın aslı olan levh-i mahfuz onun katındadır. Bu ayette belirtilen Allah'ın dilediği şeyi mahvetmesi, yani yaratmamasıyla yapılan değişiklik bu levhada olmaktadır. Demek bu ayet bize değişen kader levhası olan levh-i mahfı ispattan haber vermektedir. Kaderin bu levhasında değişiklik olurken ve bu defterdeki yazıların meydana gelmesi bazı şartlara bağlanmışken, kaderin diğer defteri olan levh-i mahv-ı azamda ise hiçbir değişiklik olmamaktadır. Yani misalimizdeki kulun sadaka verip vermeyeceği, kalp ameliyatı olup olmayacağı, akraba ziyareti yapıp yapmayacağı gibi hususlar Allah'ın ezeli ilmiyle bilindiğinden dolayı Allah değişmeyecek en son neticeyi bu levhaya yazmıştır. Bu levha Allah'ın nihayetsiz ilminin bir tecelligâhıdır. Ancak burada ilmin maluma tabi olması kaidesini ve Allah'ın zaman ve mekandan münezzeh olduğunu ifade eden ezeliyet sıfatını unutmamak gerekir. Yani Allah'ın bu bilgisi bizi bir işe zorlamamakta. Bilakis biz irademizle neyi yapacaksak Allah onu bilmektedir. Şimdi akla şöyle bir soru gelebilir. Niçin iki tane kader levhası var? Değişen ve şartlara bağlanan kader defterine ne gerek var? Bu soruya İki açıdan cevap verilebilir. bir. Allahü Teala kullarını hayırlara teşvik etmek için bu levhayı tanzim etmiştir. Kul Allah'ın kendi hakkındaki ezeli takdirini ve değişmeyen kader defteri olan levh-i mahv-ı azamdaki yazının ne olduğunu bilmediğinden kaderin değişen bu levhasını dikkate alarak bereketli bir ömre sahip olmak veya musibetleri def etmek gibi maksatlar için sadaka vermeye, akraba ziyareti yapmaya ve diğer hayırlara koşar ve bu sayede sevap kazanır. iki. Allahü Teala bu levhayla kullarını tembellikten kurtarmak ve hikmet dünyasında yaşadıkları için onları sebeplere yapışmaya teşvik etmek istemiştir. Bu sayede Allah'ın ezeli takdirinin ne olduğunu bilmeyen kul daha uzun yaşamak için ameliyat olur. Sağlıklı olmak için spor yapar. Rızkı için çalışır. Yani kul şöyle düşünür: Allah bana vereceği rızkı çalışmam şartına ya da uzun ömrü ameliyat olmam şartına bağlamış olabilir. Ben bu yüzden sebeplere yapışarak vazifemi yapmalıyım. Rızkım için çalışmalıyım. Sağlığım için gerekeni yapmalıyım. Ve daha sonra neticeyi Allah'tan bekleyerek kısmetime razı olmalıyım. İşte bu düşünceyle kul sebeplere yapışarak tembellikten kurtulur.